Globaller. Fonksiyon içinde kullanılan değişkenlerin geçerliliği sadece fonksiyon içindedir. Fonksiyon dışında aynı isimli bir değişken kullanılabilir. Fakat bunlar farklı değişkenler olarak işlem görecektir. Bir fonksiyonun dışında tanımlanan değişkeni fonksiyona tanıtabilmek için global komutu kullanılır. Böylece değişken bütün program boyunca küresel nitelik kazanmış olur. Yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı globals.php olarak kaydedin. X adından bir değişken tanımlayın ve değişkene 5 değerini atayın. Yeni bir fonksiyon oluşturun. Fonksiyona bir değer girecek ve bu değer x değişkeni ile çarpılıp geriye bir değer döndürülecektir. Çarpım işlemini yapın ve bir değişkene atayın. Çarpım işleminin sonucundaki değişkeni return komutuyla geri döndürün. Fonksiyon dışında echo komutuyla fonksiyona bir değer girin ve sonucu yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde bir hata mesajı çıkmaktadır. Bunun sebebi fonksiyon içinde x değişkeninin kullanılmasıdır. Fonksiyon dışındaki bir değerin fonksiyon içine hiçbir etkisi yoktur. Fakat x değişkeni global olarak tanımlanırsa bu hata mesajı görüntülenmez. Hatayı düzeltmek için fonksiyon içinde x değişkenini global olarak tanımlayın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde fonksiyona verilen değerin 5 ile çarpımını görebilirsiniz.